Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akşamdan açtım, size misafir hazırlıklarımı göstereceğim. Yarına misafir gelebilir, yani düğün var, düğünden sonra belki gelebilirler, sabah kahvaltıya gelebilir. O yüzden böyle mayalı poğaça yaptım, tepsi mayası gelsin diye bekliyorum. Sarma yapacağım, içini hazırladım, sarmayı hazırladım. En son pişmiş halinde göstereyim. Şu anda börek fırında komşudan aldım, benim fırınım bozulmuştu biliyorsunuz. Göstereyim size böreği de. Böreğim de böyle fırında pişmesini bekliyorum. Bu pişsin, sonra arkasından poğaçayı pişireceğim. Bu akşam çayla biraz yeriz biz de. Sarmayı da en son göstereyim. Yani en son pişmiş hallerini de göstereceğim. Sonra yarın devam edeceğim. Bu arada tarifleri çekmedim. Çünkü bu poğaça nefis yemek tariflerinin YouTube kanalında en üste çıkan mayalı poğaça. Börek de aynı şekilde nefes yemek tariflerinin en üste çıkan böreği. Yani yufkadan yapılan börek. O yüzden tariflerini isterseniz oradan bakabilirsiniz. Bunu kaşarlı yapılıyor videoda. Ben sade yapmak istedim. Sarma içimde burada soğan, pirinç, bulgur, biraz şey koydum baharat olarak. Karabiber, bir de ne derler ona, maydanoz koydum. Bu şekilde biraz da salça koydum. Yapraklarım da burada annemin köyden gönderdiği yapraklar, böyle tuzlamış şeye koyacakmış. Ne derler ona, salamuraya koyacakmış. Koymadan şansa biri İstanbul'a gelirken hemen böyle tuzlu bir şekilde poşetleyip göndermiş. Buzluğa koymuştum, çıkardım. Bu sarmayı gece saracağım. Gece pişiririm ya da sabah pişiririm bilmiyorum. Ama poğaçayla böreği şimdiden pişireceğim. Onlar aradan çıksın. Zaten fırında benim değil. Sabah fırını veririm diye. Onları yapacağım. En son hallerinde hepsini göstereceğim inşallah. Keşke beraber yapsaydık, yapabilseydik ama vakit olmadığı için böyle hızlı hızlı yaptım tek başıma. Poğaçayla börek pişti ama fırının azizliğine uğradım börekte. Üstü çok kıtır kıtır oldu. Biraz da yedik bu arada, o yüzden böyle ikisini bir tepsiye topladım. Yani çok kıtır kıtır oldu. Zaten davul fırın bunu çok güzel pişirmeyince baktım bunu da üst kata gönderdim tepsiyle birlikte. Eşimin amcasının evine. O orada pişti. Poğaça çok güzel oldu bu arada. Gerçekten poğaçayı çok beğendim ama işte yani böreğin sıkıntısı bir tek şey oldu. Yani yavaş yavaş pişti. Çok uzun süreli pişti. Üstü kıtır kıtır oldu. İçi de pişti aslında. Altı da pişti ama üstü çok kıtır oldu. Sarmayı da artık pişirdikten sonra yarın gösteririm size. Sarmam da pişti. Sardım, pişirdim. Dinlendirdim. Sarmanın böyle olmasının sebebi yapraklar çok yumuşaktı. İçte pirinci de ben biraz çiğye yakın yapıyorum. Pirinç pişsin diye bayağı bir tuttum. O yüzden gördüğünüz gibi biraz dağıldı gibi oldu ama tadı gerçekten lezzetli oldu. Bu vlogu burada kapatayım. Yarın devam ederim vloguma. Herkese merhaba tekrardan. O misafir hazırlıkları yaptığım günden sonra 2 gün daha geçti. Bugün salı. Yani çekmedim, o ara çekemedim. Şimdi devam edeyim bir vloguma dedim. Zaten bir önceki gün çok bir şey çekmemiştim.
Şimdi Mihrimah okula gidecek. Mihrimah'ın okulu tam gün oldu. Pardon, tam gün diyorum. Tam hafta oldu. Bir hafta 3 gün, bir hafta 2 gün gidiyor demiştim ya. Sınıf tadilatları tamamlanmış. O yüzden 1-5 gidiyordu. Şimdi 1'de gidecek. 5'i 40 geçe çıkacak. Normalde 1-5 ama bu yapmadıkları dersleri telafi etmek adına 40 dakika daha eklemişler. Yani bir ders daha eklemişler. Büyük ihtimalle bir ay böyle gidecek. Sonra yine 1-5'e dönecek. Ama tam yani her gün gidecek. Mihrimah bu konuda çok mutlu. Şimdi size salı günkü beslenmesini göstereyim. Her vlogumda böyle beslenmesini göstereceğim. Hem fikir olur hem de anaokulunda neler yiyorlar onu göstermek için olabilir. Hem de belki böyle ayrı bir video olarak da yaparım, bilmiyorum. Salı günü beslenmemizde krep var. Meyve suyu aslında ayran ama Mihrimah ayran içmez diye ben meyve suyu, bir de büyük stoklu meyve suyu aldığım için meyve suyu koyuyorum. Salata, meyve, aslında bunun yanında zeytin, peynir vesaire var ama Mihrimah zaten yemez o kadar çok şeyi. Bunları anca bitiririz. Hatta yani üzümleri falan birazını bırakır diye düşünüyorum. O yüzden bu kadar yaptım. Yanına şöyle suyunu da koydum. Bunu zaten almıştım, bu termoslu. Bu arada bu termoslu olan bu çok güzel ama yazın güzel olur diye düşünüyorum. Kış için mesela suyu koyuyorum, su buz gibi kalıyor içinde. Yani belki değiştirebilirim, belki de almışken kullansın. Biraz böyle ılıkımsı su koyabilirim. Böyle ılıştırırım, öyle koyarım. Normalde damacanadan koyduğum zaman buz gibi kalıyor içinde su. Ama şey düşünüyorum, belki bir tane alırım ona. Bunu da biz termoslu olduğu için şey olarak kullanırız. Bu içinde pipet var ya, pipetini çıkarırım. Buraya kaşık maması yaptığım zaman dışarıda su, sıcak su termosu olarak kullanabilirim böyle. Bunu ben 80 liraya almıştım. Öyle de yapabilirim ya da olmazsa bu sene idare etsin. Seneye belki yeni bir şey alırım. Bilmiyorum artık. Öyle yani, hani böyle yaz için güzel. Tavsiye ederim yaz için böyle bir termosu. Mihrimah okulda, Buğra uyuyor. Ben sporumu artık düzenli yapmaya karar verdim. Çünkü kilom yavaşlamayı bırakın, bir üstüne bir kilo aldım. Çünkü bıraktım diyeti gibi bir şey oldu. Spor aletimi buraya çektim. Televizyondan da Netflix'ten şu filmi açtım. Şimdi evde süpürülecek ama halıyı falan kaldırınca çubuk kraker falan yemişler. Hep yerlere döküldü. Onları da süpüreceğim ama önce bir sporumu yapayım hazır Buğra uyurken. Ondan sonra bir tur süpürürüm. Halıyı da tamamen kaldırırım. Bir tur süpürürüm. Ondan sonra da artık akşam yemeğini yapacağım. Erkenden yapacağım. Yani Mihrimah gelmeden yaparım. Buğra ortalıkta oynarken, oyalanırken. Ama spor öncelik şu an. Neyse, sporumu yapayım, size de göstereyim dedim. Bundan sonra her gün işte Mihrimah her gün okula gittiği için rahat bir şekilde Buğra uyurken böyle buraya çekeceğim, yapacağım. Her öğlen yapacağım. Öğlenden sonra da akşam vaktim olursa Buğra uyur uyumaz falan filan akşam da yapacağım.
Öğlenleri 30 dakika yapmayı düşünüyorum. Akşamları da 1 saat yapmayı düşünüyorum. Bakalım yani öğlenleri 30 dakika her gün garanti. Ondan sonra artık akşama bakacağız. Akşam belki dışarı yürüyüşe çıkarım. Açık hava yürüyüşü de çok güzel oluyor. Bir saat dışarıda yürürüm. Hava güzel. Güzelken yani tek başıma değil, Buğra'yla çıkarım. Hava kötüyse de tek başıma çıkarım. Öyle düşünüyorum. Şimdi ben devam edeyim. Şimdi size gelen kargomu göstereceğim. İnternetten ayakkabı aldım. Ben ayakkabı için Dört Yola gitmiştim. Buradaki çarşı diyelim. Orada böyle çok pahalıydı. Bir ayakkabı 300-400 liraydı. Yani hoşuma da giden olmadı açıkçası. Bir de Buğra'yla gidince de gezemedim. İnternetten bakayım dedim. Çok uygundu. Bu 160 liraydı. Bir de spor ayakkabı aldım. O da 130 mu 120 miydi neydi, o bugün değil yarın gelir. O gelince fiyatına da bakar söylerim. Şimdi bunu açalım. İnşallah istediğim gibi olur. Yani ayağıma olur inşallah. Bu elbise altına giymelik böyle babet tarzı ayakkabı. Böyle göstereyim. Biraz büyük gibi duruyor ama büyük değil. Ayağıma denedim hemen. 39 numara, yani 38-39 giyiyorum ama genelde 39. Yani normalde 38'dim ama bu hamileliklerimden sonra ayağım 39 oldu ya da kilo alınca bilmiyorum bir numara büyüdü. Şöyle süet güzel bir ayakkabı. Ayakta duruşu da çok hoş, böyle elbiselerin altına da giyilebilir. Bunu biraz daha sıkarım şöyle. Şöyle yaparım. Bu çok güzel böyle ayakkabı elbiselerin altına giyilebilir. İşte pantolonların altına giyilebilir. Güzel bir ayakkabı, yazlık dedim ama bu süet olduğu için hani yazın da giyilir yine. Yani çok da pişirmez ayağı diye düşünüyorum. Kışın da bu hani kar, yağmur yağmadığı sürece böyle elbiselerin altına yine giyilebilir diye düşünüyorum. Güzel bir ayakkabı böyle. Mağazalardan almayın bence, internetten alın. İnternetten çok daha uygun oluyor diye düşünüyorum ayakkabı fiyatları. Çünkü gerçekten şu tarz bir ayakkabı, hatta bu tarz değil, böyle biraz daha yaşı büyükler için olanlar var ya, böyle önü kapalı, babet. Babet de değil hatta, böyle hani ayakkabı tarzı önü kapalı, yani anlarsınız hangisinden bahsettiğimi. Onlar bile 300-400 liraydı. Şu 160 lira, 150-160 lira. Bir bakayım tekrar faturasına. 167 lira diyor. 168 liraya almışım. Yani bence bunun farklı farklı modellerinden iki tane alırım onu alana kadar. Değil mi? Yani hani sonuç olarak kalite olarak da çok fark etmiyor. Böyle yani diğer ayakkabımı da artık yarın gelince gösteririm. O spor ayakkabı bu arada. Onu da gelince gösteririm. Ben akşam yemeğine başlayacaktım ama Buğra uyandı. Buğra'ya çorba içirdim. Hava o kadar güzel ki. Dedim ki bugün kaçmasın. Buğra biraz böyle hava alsın. Parka götürüyorum. Oradan sonra da Mihrimah alırız diye düşündüm. Bu arada size şunu göstereceğim. Yeni aldığım ayakkabıları giydim. Çok hoşuma gitti gerçekten. Genelde bu tarz ayakkabı giymiyorum. Spor giyiyorum ama bu gerçekten hem çok rahat hem de böyle feracenin altına, elbisenin altına çok güzel gider. Bundan birkaç tane daha alacağım. Spor ayakkabımı da artık akşam yürüyüşlerinde giyerim. Böyle yani. Şimdi gidelim biraz parkta da çekeriz. Bu arada Buğra'nın saçlarının önünü kestirdik biz. Böyle duruyor ya. Saçları düz olduğu için böyle duruyor.
Saçları aslında ben böyle seviyorum. Aha, araba gidiyor. Heh. Şimdi birazcık parkta kaydıraktan biner. Değil mi annem? Açma oğlum, açma önünü.
Şey uyanmış.
Mihrimah aldık geldik. Mihrimah böyle patatesle pilav yiyor. Buğra sadece pilav yiyor. Ellerini göster bakalım. Mihrimah devamlı ellerini boyuyor. Arkasını göster. Yıkadık çıkmadı. İyice bir çitileyeceğiz. Şimdi elimizi yıkadık, yemeğimizi yiyelim. Sonra yine iyice bir uğraşacağız.
Evet arkadaşlar.
Boyama. Bir saniye anneciğim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yemek yapacağız.
Ağzında yemek varken konuşulmaz.
Televizyon biz de tutacağız.
Tamam, ağzında yemek varken konuşulmaz.
Tamam.
Mihrimah kıyafetlerini boyuyordu. Belki göstermiştim pantolonu. Evet gösterdim. Dedim ki pantolonu üstünü başını boyama dedim. Bu sefer ellere geçti. Neyse hadi yemeğini ye bakalım. Buraya da yedireyim ben. Sonra mutfağı toplayacağım.
Evet arkadaşlar. Yola gidiyoruz. YouTube'da.
Hadi bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar.
Bugünü de akşam ettik. Başıma neler geldi. Bu gider şurada. Bu giderin ucu çıkmış ve buralar full su oldu. Bu yerler falan full suydu. İşte orada altında olanlar falan yarısını yıkadım, yarısı kaldı. Çünkü yer kalmadı böyle koymaya. Onların suyu süzülsün, sonra onları da yıkayacağım. Böyle keşurlar falan vardı. Çay dökmüştüm. Çayın keşurları falan çok zor oldu temizlemek. O yüzden vaktim öldü yani. Daha böyle vlog çekemedim. Pazar alışverişimiz var. Ufak bir pazar alışverişi, çok eksiğimiz yoktu. Gitmişken al dedim, hani pazar varken al dedim. İki tane palamut var, onlar dolapta. Onları pişirmeden önce dolaba koyalım dedik. Şöyle domates yani balın yanına salata yapmak için. Şöyle salata için kıvırcık var. Burada böyle salatalık var. Sonra şöyle bamya, ama bunlar çok büyük ama yine yapılabilir. Ben yapıyorum yani. Sonra da burada brokoli var. Şimdi buraya brokoli çorbası yapacağım. Alışverişimiz bu kadar.